Sevgili yedinci sınıflar, bugünkü dersimizde çok kısa sürede bize verilmiş olan paragraflardaki kullanılan anlatım yollarını tespit edeceğiz. Her birinin üzerindeki ipuçları yakalayarak sınavlarda karşımıza çıktığında nasıl hemen emin olabileceğimizi göstermiş olacağız. Hadi birlikte paragrafları okuyarak başlayalım. Aşağıdaki paragraflarda yararlanılan anlatım biçimlerini bularak altlarındaki boşluklara yazınız. Vincent van Gogh bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz doksan yılları arasında yaşamış dünyaca ünlü Hollandalı bir ressam. Van Gogh'un Fransa'nın Arles kentinde yaşadığı evdeki yatak odasını resmettiği Yatak Odası adlı çok bilinen üç tablosu var. Bir kere buraya kadar bize ne verdi? Bilgi verdi arkadaşlar. Bir hikaye anlatmadı. Bir ressamın nerede doğduğundan veya nerede yaşadığından bahsederek bilgi vermeye başladı. Dolayısıyla bilgiyi gördüğümüz an hemen bileceğiz, hemen emin olacağız ki burada açıklayıcı anlatım kullanılmış. Ama emin olmak için paragrafı okumaya devam edelim. Van Gogh'u bu tabloların ilkini bin sekiz yüz seksen sekizde, iki kopyasını ise bin sekiz yüz seksen dokuzda yapmış. Chicago Sanat Enstitüsü'nde on Mayıs'a kadar sürecek bir sergi kapsamında bu tabloların üçü birlikte görülebiliyor. Ayrıca enstitüde bu tablolarda resmedilen odanın bir benzeri inşa edilmiş. Ziyaretçiler bu odayı gezerek, hatta bir gece orada kalarak ressamın ruhsal durumunu anlama ve ona ilham veren ortamı görme fırsatı buluyorlar. Ne yaptı bir kere? Bize Chicago Sanat Enstitüsü'nde işte ne hangi zamana kadar bu tabloların yer aldığını ve gelenlerin hatta Van Gogh'un odası olarak tasarlanmış yerde kalabilme ihtimalinden de bahsetti. Hep bir bilgi aktarımı yaptı. Dolayısıyla bilgi aktarımından eminsek biz burada neyden emin olacağız? Kullanılan anlatım biçiminin kesinlikle açıklayıcı anlatım biçimi olduğundan emin olacağız arkadaşlar. Açıklayıcı anlatım biçimi var diyeceğiz. Hemen iki ile devam edelim. Bir zamanlar, bir kere bir zamanlar anahtar kelime. Okumama gerek bile yok. Eminim yüzde yüz bir zamanlar diyorsa bana bir olayı resmedecek. Bir zamanlar köyün birinde yaşlı ve bilge bir adam yaşarmış. Ne yaptı? Hikaye girişi, bir masal girişi. Dolayısıyla öyküleyici anlatımı hemen görüyoruz. Bir zamanlar diye başlıyorsa, bir olay anlatmaya başlıyorsa, bir masal hikaye anlatmaya başlıyorsa Bileceğiz ki burada öyküleyici anlatım kullanılmış. Ama paragraftan emin olalım. Köylüler kaygıları ya da soruları olduğunda cevabı bu adamda ararlarmış. Günün birinde bilge adamın yanına bir çiftçi girmiş ve telaşlı bir şekilde "Yardımına ihtiyacım var, korkunç bir şey oldu. Öküzüm öldü, tarlamı sürmek için başka hayvanım yok. Başıma gelebilecek bundan daha kötü bir şey olabilir mi?" diye sormuş. Bilge adam belki öyledir, belki de değildir karşılığını vermiş. Çiftçi aceleyle köye dönüp köylülere bilge adamın çıldırmış olduğunu söylemiş. Öküzünün ölmüş olmasından daha kötü ne olabilirmiş ki? Bilge adam bunu nasıl göremezmiş? Ne yaptı arkadaşlar? Sonunda her ne kadar bize bir öğüt, ders vermiş olsa da içinde kahramanların olduğu olay, yer, zaman, hikaye unsurlarını görebildiğimiz bir anlatıcı türü kullanmış oldu. Anlatım tekniğini kullanmış oldu. Ve biz buna diyoruz ki öyküleyici anlatım. Öyküleyici anlatım. Ve devam ediyorum. Masmavi denizin kıyısında küçük küçük kümelenmiş zeytin ağaçları. Hmm, bir kere girişte yine biz bir ipucuyu görüyoruz. Ne yaptı? Gözlerimizi kapatır kapatmaz burayı hayal etmemizi sağladı. Masmavi denizin kıyısında küçük küçük kümelenmiş zeytin ağaçları. Gözlerimizin önüne bu görüntüyü getirebiliyoruz. Yani bize bir betimleme yapmıyor mu arkadaşlar? Hemen ilk paragrafta kullanacağı anlatım tekniğini göstermiş oldu. Ama emin olmak için okuyoruz. Bir o yana bir bu yana yavaş yavaş savrulmakta. Hafif hafif süzülen güneş ışıkları insanın gözünü kamaştırmakta. Ağaçların dallarına yuva yapmış kuşların sesi insana huzur vermekte. Ne yaptı? Herhangi bir yeri aldı ve onu bütün detaylarıyla resmetti. Kelimelerle resmetti. Biz buna betimleme diyoruz arkadaşlar. Betimleyici anlatım kullanılmış bu paragrafta. Ve son paragrafı okuyarak anlatım tekniklerini bitiriyoruz. Öğrencilerin başarılı olmasında çalışmanın önemli olduğu kanısındayım. Kanısındayım. Yani bu benim fikrim. Benim fikrimi ben ortaya koyuyorum. Bu ifade bize bu metin türünün tartışmacı anlatım tarzıyla yazıldığını hemen gösteriyor. Kişinin kendi fikrini ortaya atması bize neyi gösterir? Kendini savunmak için, kendi fikrini ortaya atıp başkalarını ikna etmek için bir şeyler söylemeye devam edecek. Hemen okuyalım. Her ne kadar zeka ön planda diyenler olsa da buna katılmamaktayım. Ne yaptı? Tartışmacı anlatımın en önemli özelliği. Fikrini ortaya koyup kendi fikrini savunup karşı fikri katılmadığını, karşı fikri kabul etmediğini göstermek için ortaya bir sürü sebepler atması olacak.
Çünkü bakın ne yaptı? Çünkü bizi ikna etmeye çalışıyor okuyucuları. Bir kişi başarıya ulaşmak istiyorsa disiplinli bir şekilde hareket etmelidir. Teknoloji harikası bir arabanızın olduğunu düşünün. Onu benzini olmazsa çalıştırabilir misiniz? Zeka da böyledir. Üst düzey olsa da çalışmadığı sürece benzinsiz işe yaramaz. Ne yaptı? Kendi fikrini ortaya attı ve bunu ispat etmek için, okuyucuyu etkilemek için bununla ilgili görüşlerini destekleyici cümleler koydu. Ne yaptık? Demek ki bu anlatım türüne biz tartışmacı anlatım türü diyormuşuz arkadaşlar. Tartışmacı anlatım. Evet, böylece sınavlarda karşınıza çıkacak olan paragraf sorularıyla ilgili anlatım yollarını, kullanılan anlatım tekniklerini bulmayla ilgili bir video yapmış olduk. Sizler de bu şekilde çok fazla soru çözerseniz daha ilk cümleden hangi anlatım tarzının kullanıldığını anlarsınız. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.